Ya burası nasıl iş yeri ya? Ha? Herkes bir yere kayboluyor. Ya bu Gonca nereye gitti kimseye bir şey söylemeden? Kaç saattir ortada yok. Ha? Gonca bir yerde, o ortağın bir yerde. Ya böyle iş olmaz, olmaz.
Ya sakin ol kuzen. Ya dükkanda yapılacak iş falan da kalmadı zaten. Sen neden bu kadar sinirlendin ki şimdi?
Ya siz bu işi batırmak için mi kurdunuz? Ha? Gerçi o Ferit'in içinde olduğu iş ancak bu kadar olur. Ya adamın bir tane düzgün hareketi yok ya, bir tane. Lan şeytan diyor.
Ya bilmediğin şeyler var kuzen ya. Ya Ferit senin zannettiğin gibi bir insan değil. O gayet iyi, iyi biri. Hem artık sadece ortağım da değil.
Ne diyorsun Leyla? Nasıl ortağın değil?
Ferit bana evlenme teklif etti.
Ne diyorsun Leyla sen? Lan ne evliliği? Ne, ne teklifi? O adam sana evlenme teklifi mi etti?
Evet.
Sen ne dedin peki?
Ben henüz bir şey demedim ama...
Ama kabul edeceksin öyle mi? Ya Leyla aklını başına al kızım. Lan o adam tekin birisi değil. Bak yol yakınken vazgeç bu sevdadan. Ya bu iş olmaz.
Ya bak başta ben de senin gibi düşünmüştüm. Güvenmiyordum hatta ona. Ama o asla öyle biri değilmiş. Yani tanıdıkça anlıyorum ne kadar iyi, ne kadar dürüst bir insan olduğunu. Ya hem en iyi sen anlarsın beni. İnsan kalbine söz geçiremiyor ki.
Anlamaz mıyım? Bir anda kapılıyor insan zaten. Ondan sonra aklımız, fikrimiz.
Evet.
Size çok güzel bir haberimiz var. Ta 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 ta! Biz Ferit'le sevgili olduk.